Afşin Belediye Başkanı Fazlı Aydoğan, Afşin Hüyüklü yolunda yapılan çalışmalarını inceledi. Aydoğan, Hüyüklü yolu tamamlandığı zaman Afşin'in hem girişi hem de çehresi değişecek dedi.
Bizim şehrimizde protokol yolun yapım çalışmalarını görüyoruz şu an ve ağaçlandırma çalışması gerçekleşmekte. Arkadaşlarımız bir haftadan beri e, Karaçam diye tabir ettiğimiz e, refüjü şu an hazırlıyorlar ve ağaç dikimi tamamlanmış durumda.
Afşin ile Göksun Karayolu'nu bağlayacak olan Afşin Hüyüklü yolu çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. kırk metre genişliğinde yapılması planlanan yol üç şerit girişli üç şerit gelişli yol olacak. Belediye orta refüjlere çam fidanı dikti. Afşin'in şehir girişi Hüyüklü yolu olacağını belirten Afşin Belediye Başkanı Fazlı Aydoğan, bu yolun bitirilmesiyle birlikte hem yakınlığı hem de görüntüsü açısından Afşin'in çehresi değişecek şeklinde konuştu.
Yolumuzun e, kırk metrelik e, bir bulvar olması yönüyle de bir protokol yollamasını açısından en uygun yer olarak seçtik. Ayrıca bu yolumuzun girişinde on dönüme yakın bir alanda parkımız var ve parkın en uygun yerinde Ashab-ı Kehf Taç Kapı anıtını inşallah bu inşaat sezonu boyunca bitirip bu yolu şehrimizin hizmetine sunacağız.
Yolun girişinde Eshab-ı Keyf'in taş kapısının olacağını kaydeden Aydoğan, yol üzerinde yaklaşık olarak on dönümlük bir park var ve bu parkın en uygun yerinde Eshab-ı Keyf Taş Kapı anıtının bu inşaat sezonunda bitirip bu yolu şehrimizin hizmetine sunacağız açıklamasında bulundu.
Şu an hizmet veren yolumuz daha önceki olan yol üzeri ama eğer on sekiz madde uygulamamız yetişir de bu yolda e, imar sınırları belli olur, tapu sınırları belli olursa açar ve hizmete sunarız. Ancak e, mevsim olarak yetişme ihtimali biraz düşük.